Kocaeli yalnızca fabrikaları ve limanlarıyla değil, yüzyıllar boyunca biriktirdiği kültürel zenginlikleri ve sözlü halk mirasıyla da öne çıkar. Bu toprakların sesi, halkın sevinciyle hüznünü harmanlayan türkülerinde gizlidir.
Kocaeli'nin birçok türküsü var. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ve Yerel Kültür Platformu İşbirliği ile hazırlanan bir projede yetmişin üzerinde türkü şehir hafızasına kazandırılmıştır. Daha fazla türküler de yine halen daha köylerimizde söylenmektedir. Bahçede üzüm kaynana, çıksın iki gözün kaynana, ben oğlunla yan yana, sen kapı dışarıya kaynana diye esprili bir türküyle başlayabiliriz. Rinna, Rinna Yarim dediğimiz türkü ise bizim ses logomuzdur, aynı zamanda işitsel logomuzdur. E, tramvaylarda ya da kurumlarda duymuş olduğumuz bir tını var. O tını e, Rinna Yarim türküsünden alınan bir melodiyle hazırlanmıştır.
Akmeşe yolları ince de uzun, bizim evin yanına yapmışlar düğün. İzmit'in Akmeşe beldesine ait bu türkü, gençlik coşkusu ve kırsal yaşamın canlılığını yansıtır. Bizim evin yanına yapmışlar düğün dizesi, kimi zaman kıskançlığı, kimi zaman da aşkı ve kıpırtılı bir heyecanı çağrıştırır. Aşkın mesafeye, gelinliğe ve düğünlere karıştığı, köy yaşantısında sıkça görülen sahnelerin bir izdüşümüdür. Kimi rivayetlere göre bu türkü, sevdiği başkasına verilen bir gencin iç döküşüdür. Kimi yorumlara göre ise karşılıksız aşkın eğlenceli bir anlatımıdır. Türkünün neşeli temposu her ne kadar sevinçli gibi görünse de içinde biraz sitem, biraz burukluk taşır.
Burada da dünür e, gelin almaya giderken kullanılan bir türküdür. Erkek tarafı e, gelin almaya giderken bu türküyü söyleyerek gider. E, kız tarafı onları o şekilde karşılar. Gelin kız evden e, bu türkülerle uğurlanır.
Darbuka çala çala kol kalmadı, yar beni sevmedi, hal kalmadı. Kocaeli'nin köy düğünlerinin ve kadın eğlencelerinin vazgeçilmez türküsüdür. Ritmiyle oynatan, sözleriyle güldüren ama dikkatlice dinlendiğinde aslında aşk acısını taşıyan bir yapıya sahiptir. Yar beni sevmedi cümlesiyle neşeli bir melodinin ardında gizlenen bir reddedilme, bir gönül kırıklığı saklıdır. Kimi rivayetlerde, düğünlerde sürekli çalgı çalmak zorunda kalan bir genç kızın yorgunluğu ve sevilmeyişi bu şekilde dile gelir. Ama türkü halk arasında eğlenceli haliyle yaşar. Çünkü acıyı bile gülümseyerek anlatma geleneğinin bir ürünüdür.
E, asker uğurlama türküsü, kura kağıtları dediğimiz bir e, türkümüz var. Yine burada yer alıyor.
Üç güzel oturmuş gergefin işler, gergefin üstüne dökülür yaşlar. Kocaeli'nin Kandıra ilçesinden derlenen bu türkü, Anadolu kadınının iç dünyasını, sessiz çığlığını dile getirir. Gergef başında oturan üç genç kızın döktüğü yaşlar, yalnızca bir nakışın değil, ayrılıkların, geçip giden gençliğin ve belki de imkansız aşkların sessiz anlatımıdır. Kadınların duygularını bastırarak yaşadığı dönemlerde, dertlerini iğneyle kumaşa işlerken söylediği bu türkü, bir iç döküşün ezgisidir. Bu türküdeki hüzün, gelin olamayan bir genç kızın içten içe yaşadığı hayal kırıklığını yansıtırken, aynı zamanda kadın dayanışması ve paylaşılan kederin de ifadesidir. Karadeniz gümbür gümbür geliyor, yüreğime bir dert dolup taşıyor. Adı Karadeniz olsa da bu türkü Karamürsel kıyılarında söylene gelmiştir. Bu coğrafya Marmara ile Karadeniz arasında bir geçit gibidir. Denizin dalgalarıyla ritim tutan bu türkü bir yandan doğanın gücünü, diğer yandan da insan kalbinin fırtınalarını anlatır. Gümbür gümbür ifadesi yalnızca dalgaların sesini değil, aşkın, acının ya da gurbetin içsel yankılarını da simgeler. Bu türkü, yöre halkının denize bağlı yaşantısını, aynı zamanda duygusal dalgalanmalarını dile getirir.
Karadeniz gümbür gümbür gümeler, of yavrum.
Bu türküler, Kocaeli'nin sadece bir sanayi kenti değil, aynı zamanda duyguların, hikayelerin ve halk hafızasının da merkezi olduğunu gösterir. Her ezgi, geçmişin izlerini bugüne taşır, her söz, yöre insanının yaşanmışlıklarına dair bir tanıklık sunar. Gönülden Dile, Kocaeli türkülerinin hikayesi yalnızca bir müzik yolculuğu değil, aynı zamanda halkın gönül dünyasına atılan bir köprüdür. Bu ezgiler yaşatıldıkça Kocaeli'nin sesi de nesiller boyunca yankılanmaya devam edecektir.